Merhaba arkadaşlar, bugün çanta hazırlayacağız. Yarın okul var. Arkadaşlar 40 abone olursak biliyorsunuz acı biber yiyecektim. Hala olmadık. Ben orada acı biber sizi bekliyor. Siz onu. Neyse başlayalım. Bu aralar çok çalışmam lazım. Çalışıyorum da zaten. Kuzenim verdiği Sakar Şakir. Okuyorum. Kaçıncı sayfadaydım en son? Bakayım. Neyse 9. dalmışım. İnşallah yarın Türkçe yoktur. Şimdi ben ders programına bakıp geliyorum. Arkadaşlar burada İngilizce ödevimizden zor bir şey vardı öğretmen, resim çizmekle alakalı. Çok zor olacak ya. Onu paylaşır mıyım bilmiyorum o yüzden. Türkçe var, yarın Türkçe var. Boğacağım kendimi ya. Her zamanki gibi matematik zaten ne zaman olmadı ki. Fenin şeyini bulamadım. Ha, okumuştum ben sonra. Dermiş. Bakayım başka ne? Ah, düştüm. Oğlum gitti ya. Yarın da müzik varmış. Paylaştım mı bilmiyorum da. Müziğe çalışmam lazım bugün. Baya baya. Şunlar o yüzden şu kenarda kalsın hele. Aa, yarın Türkçe de vardı. Unuttuk bakalım. Arkadaşlar salı günü neden az ödev istediğimi söyleyeyim hemen. Özellikle salı günü. Biliyorsunuz salı günü havuza gidiyorum. Havuz videomu paylaştım. Sakarya Şakir'i de yazdım şeyimi. Bunların hepsi çöp. Ya öyle çöp değil ya. Anlamışsınız inşallah. Yani o kadar da değil. Değil. Ah, şunları yerine koyayım. Arkadaşlar biliyorsunuz kaça gidiyorsunuz? Hep öğrenmek istemişimdir. İnsanların kaça gittiğini. Arkadaşlar. Her zamanki gibi okulda bir şeyi unuttum. Arkadaşlar diyorsunuz ki videolarda yüzün gözükmüyor. Neden gözükmüyor biliyor musunuz? Şu an arkanızda ne var bilmiyorsunuz. Şu an arkanızda küçük bir şey var. Bilin bakalım. Yok, su şeyi değil. Kardeşimin biliyorsunuz yeni yatağa geldi demiştim. Yani yeni yatağı derken arkadaşımın geldi yeni yatak. O yüzden biraz zor oluyor video çekmek. Yüzüm de gözükmüyor. Yani sanmayın şey olduğu için, hani yüzümü kaydedip şey yaptıkları için değil. Kendim gözüktüremiyorum. Bilerek olmuyor. Kalemim yerlerde sürünmüş. Ah yüzüm.
Aa, şimdi bir sürü işim var. Arkadaşlar daha demin dediğim, unutmayın dediğim şey şuydu. Bu çalışma. Buradan beni beğeniyormuş ama çalışmam lazımmış. Çünkü ben yani kızlardan sınıf birincisi olabiliyormuşum. Bir de Miro mudur, Mirror mıdır nedir? Mirror aynanın İngilizcesi. Unutmayın. Arkadaşlar resim defterimi de götüreceğim. Belki okulda yaparım. Şu anda yapabilirdim ama şey
Tek başına odada takılmak yok ya.
Şunları şey yapacağım. Arkadaşlar resim defterimi koydum. Müziği koymadım çünkü çok çalışmam lazım. Biraz kontrol edeyim mi şunu? 5 dakika yazsam yeter. Mi, mi, re, re, mi, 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 re, do, re, mi, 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 re, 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 mi, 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 re, do, re, mi, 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 re, re, mi, re, do. Okay baby. Evet. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.